Nereden çekiyorsun?
Nereye bakayım ki?
Tamam, sıkıntı yok. Afiyet olsun.
Tabii ki bu son zamanlarda özellikle bu 3-4 aydır malzemelere hani %100 zam geldi. Yağ fiyatları, şeker fiyatı, un fiyatı, hani onun yanında ambalajlar, poşet, kutu, kese kağıdı, yani bütün malzemelere zam geldi. %100'e yakın zam geldi. Tabii ki biz bu %100 zam gelince biz %35 bir zam yansıtabildik tatlıya. Şimdi milletin alım gücü olmadığı için mecburen biz %100 zamı yansıtmadık. Karımızda kıstık. Yani mesela karımız 3'te 1'e düştü. %35 zam yapınca %65 karımızdan kıstık. Milletin alım gücü olmadığı için tatlıya yansıtmadık. Ya da o zamı yansıttığım zaman Tabii bu işi etkileyecek, işler düşecek diye yansıtmadık. Şu an işlerde aynı yoğunlukla devam ediyoruz. Şimdi biz zamları yansıtmadığımız için aynı devam ediyoruz. Şimdi zamları yansıtmış olsaydık tabii işler düşerdi. Hani tatlı satışlarımız düşerdi. Elimizden geldiği kadar birinci sınıf malzeme kullanıyoruz. Unun mesela tatlı unu, tatlı unu özellikle Adıyaman'da olmadığı için Antep'ten istetiyoruz. Tatlı unu kaliteli birinci sınıf un kullanıyoruz. İki tane undan karıştırıyoruz. Yağ olarak ayçiçek yağı kaliteli yağ kullanıyoruz. Zeytinyağı yine öyle. Birinci sınıf tereyağı yine kaliteli kullanmaya çalışıyoruz. Çok şükür hani dede mesleğim benim zaten. Biz 1969'dan beri bu mesleği yapıyoruz. Şu an bizim zaten bizim tatlı sıcak halka tatlı özellikle tatlı işimiz kış aylarında yoğun oluyor. Hani kış aylarında daha çok talep oluyor. Yaz aylarına göre 3'te 1, yaz aylarında kışa göre 3'te 1 düşüyor sıcaklardan dolayı. Tabii hava şartlarında daha yoğun çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz tatlımıza. Sıcak ve taze çıkarmaya çalışıyoruz. İşte çok şükür uğraşıyoruz böyle arkadaşlarla birlikte. Geçmişte mesela tatlı gençlik yıllarında gençken lise öğrencisiyken gelip tatlıyı işte arkadaşlarla gelip 3 tane iken 3 tane yiyip bir tane diye deyip gidenler çokmuş. Mesela gelip özellikle babamdan ve bizden helalleşiyorlar. İşte geçmiş yıllarında ya öğretmen olmuş ya polis memuru olmuş ya memur olmuş. Hani işte gençlik yıllarımızda işte tatlıyı yiyip de eksik söylüyorduk. Hakkınızı helal edin. Neyse ücreti verelim. Yok biz yok. Siz güzel bir medeni cesaretinizi kullanıp yanımıza gelmişsiniz. Helallik dilemeye gelmişsiniz. Helal hoş olsun diye güzel bir çayı da tatlı da ikram edip yolcu ediyoruz.